Ve artık pastırma sıcakları da bitiyor. Ülke geneline hem sağanak hem de kar geliyor. Yeni haftada Türkiye adeta kış provasına girecek efendim.
Normalde kış olması lazım. Yani kar yağması lazım. Daha çok soğuması lazım. Günlük gülistanlık yani bahar gibi.
Karı özledik.
Pastırma sıcakları gidiyor, yerine kar geliyor.
Havalar nasıl İstanbul'da?
Mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor.
Ülke genelinde mevsim normallerinin üzerine çıkan hava sıcaklıkları yeni haftada kışa dönüyor. Özellikle pazartesi günü hava sekiz dokuz derece birden soğuyor.
Özellikle batı ve güney bölgelerinde günlerdir yüz güldüren pastırma sıcakları bugün son defa sahnede.
Şu an kış olması gerekiyor, daha soğuk olması gerekiyor ama çok sıcak.
Pazartesiden itibaren hava bir anda sert bir dönüş yapacak. Türkiye kışın soğuk yüzüyle aniden yüzleşecek.
Artık Kasım sonu olduğu için biraz bizler de özlediğimiz hava koşullarına bir an önce kavuşalım.
Güney ve batıda rekor kıran yüksek sıcaklıklar hızla düşerken kuvvetli yağış bekleniyor.
İstanbul'daki hava bence bugün Kasım yirmi üç itibariyle pek hoş değil açıkçası. Yağış bekliyoruz İstanbullu olarak.
Pazartesi Doğu Anadolu'nun kuzeydoğusu ve özellikle Kars çevresi adeta kış provası yapacak. Bölge karla karışık yağmurun aniden bastırmasıyla bir anda beyaza teslim olacak.
Uzmanlar uyarıyor, özellikle hafta ortasına aman dikkat, kış şartları tüm yurtta etkisini kademeli olarak arttıracak.
Van kış şartlarının sert yüzüyle beklenenden çok daha önce karşı karşıya kalacak. Termometreler iki dereceye düşecek.
Karın yağması gerekiyor artık. Umarım buraya da yağar.